3-4-5 Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Sıvı Çözeltiler ve Çözünürlük konusu orijinal sorular testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda oda koşullarında bulunan 5 molar 100 ml sodyum hidroksit çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı 100 artı 4A santigrat derecedir. 5 molar 100 ml sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit, sodyum artı 1, hidroksit eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılacaktır. Buradan 5 molarlık bir iyonlaşmada 5 molar sodyum, 5 molar hidroksit iyonu oluşur. Ortamdaki toplam molarite tanecik olarak 10 molardır. 10 molarlık tanecik de kaynama noktasını 4A derece arttırmıştır. Bu benim bilgim. Dursun orada. Şimdi bu çözelti aynı koşulda 5 molar 100 mililitre sülfürik asit çözeltisi ilave edildiğinde oluşan yeni çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ne yaptık arkadaşlar? Sülfürik asit çözeltisi ilave ettik. Nereye? Sodyum hidroksit çözeltisine. İlave ettiğimiz zaman nötrleşme olayı gerçekleşti. Sodyum sülfat ve H2O oluştu. Reaksiyonu denkleştirdik. 2 mol de sudan oluştu. 5 molar 100 mililitre, şuraya yapayım o işlemi. Molarite eşittir N bölü 100 mililitreden mol sayısı 0,5 mol. 0,5 mol sodyum hidroksit. Aynı şekilde de 0,5 mol de H2SO4 var. Katsayılardan hareketle buradan 0,5 mol tamamen tükendiğinde 0 mol kalır. Buradan 2'ye 1 olduğu için katsayılar 0,25 mol tükenir. 0,25 mol buradan sülfürik asitten artar. Katsayılardan hareketle 2'ye 1 olduğu için 0,25 mol sodyum sülfat oluşurken 0,5 mol de su oluşur. Şimdi oluşan sodyum sülfatımız, sodyum sülfat iyonik yapılı bir tuzdur. Su içerisinde sodyum artı 1, sülfat eksi 2 şeklinde iyonlarına ayrılır. 2 tane. 0,25 mol iyonlaşırsa 0,5 mol buradan, 0,25 mol buradan. Tanecik olarak, mol olarak toplam tanecik miktarı 0,75 moldür. Bir de artan H2SO4'ümüz var. Artan H2SO4 de 2 tane hidrojen artı 1 ve sülfat eksi 2 şeklinde iyonlarına ayrılır. Oradan da 0,25 mol artmıştı. 0,5 mol hidrojen, 0,25 mol de sülfat oluşur. Buradan da gelen tanecik miktarı toplam olarak 0,75 moldür. Taneciklerin toplam molaritesine bakayım ben. 1,5 yaptı. 1,5 mol bölü 200 mililitre, 100 mililitre daha 200 mililitre 0,2, 15 bölü 2'den 7,5 molar yapar. Şimdi şurada baz aldığım değerle şimdi işlemlerimi yapayım. 10 molar 4A derece arttırdıysa 7,5 molar ne kadar arttırır diyeceğim. Buradan da 3A derece çıkar arkadaşlar. 3A derece artırır ama neye dikkat edeceğiz? Su oluştu arkadaşlar. Yani çözeltimizin yoğunluğu azaldı. Çözeltinin hacminde çok az miktarda artış oldu. Su olduğundan dolayı yoğunluk azaldı çünkü su oluştuğundan dolayı.
Karıştırdığımız zaman su oluştuğundan dolayı arkadaşlar. Ondan dolayı da 3A'dan çok az miktarda düşük olacaktır. Doğru cevabımız bunun için A şıkkıdır. İkinci sorumuzda 50 santigrat derecede X ve Y katılarıyla hazırlanan 600 gramlık dibinde katısı olmayan doygun çözelti 25 dereceye soğutulursa çözelti kütlesi kaç gram olur? Şimdi şuraya bir bakalım arkadaşlar. 50 santigrat derecede Y'den 40 gram 100 gram suda çözünüyor. X'ten ise 100 gram suda 60 gram çözünüyor. Ama şurada 600 gramlık çözeltide X'ten ne kadar Y'den ne kadar alındığı belli değil. Doygun çözeltilerin miktarları belli değil. O zaman ben X'in doygun çözelti miktarına X, Y'nin doygun çözelti miktarına Y deyip bunu X artı Y eşittir 600 diyeyim. Bakalım nereye gideceğiz. Devam edelim bakalım. Buradan hareketle şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Baktık grafiğe dikkat ederseniz. Sıcaklığı 25 santigrat dereceye düşürdüğümde X'in çözünen miktarı 50 grama düşüyor. Yani 10 gram katı dibe çöküyor. X'in çözünen miktarında ama Y'de katı dibe çökmüyor. Dolayısıyla sadece dibe çöken X katısıdır. Şimdi bunu hesaplamamız lazım arkadaşlar. Dibe çöken X katısını. Grafiğimize göre 160 gram doygun çözelti aldığımızda X'ten 10 gram katı dibe çöküyor ise sıcaklığı 50'den 25'e getirdiğimde X gram çözelti aldığında ne kadar katı dibe çöker diyeceğim. Buradan da X bölü 16 gramı dibe çöker. O zaman benim çözeltimin kütlesi ne kadar kalır? X eksi X bölü 16 kalır. O da 15x bölü 16 olur arkadaşlar. Son durumda 15x bölü 16 artı y'den hiç çökme yoktu. Eşittir. Bunu arıyorum. Ben bunu bulmam lazım. Şimdi hemen buradan bir işlem daha yapalım. Paydayı eşitleyeceğim yani. 15x artı 16y bölü 16 yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi x'in değeri de 16 olsaydı 16x, 16y, 16 600'e eşit olacaktı. 15x x'ten azaldı. 16y aynı kaldı. 16'ya böldüğümüze göre değer kesinlikle nedir arkadaşlar? 600'ün altındadır. Kesinlikle 600'ün altındadır. Zaten çökecek dedik. 600'ün altında olacağını grafikten de söylemiş olduk. 3 tane şıkkı eledik. Bundan sonra yapmamız gereken işlem arkadaşlar denklem çözümü yapmak ve denklem çözümü yaparken de şıkları denemek. Ben A şıkkını deneyerek işleme başlıyorum ki doğru cevabım B şıkkı. A şıkkının niçin yanlış olduğunu size göstermek için onu deneyerek işleme başlıyorum. X artı Y eşittir 600 gram mıydı arkadaşlar? Burada 540'a eşit dedik. Ne oldu? 15x artı 16y eşittir 540 çarpı 16 oldu. Yukarıda 16 ile çarpalım. Aşağıya eksi ile çarpalım. Y'ler birbirini götürsün. Burada sadece x kalır. Çarpı 16 geldi. Dolayısıyla burada 60 çarpı 16 kaldı arkadaşlar. X değeri.
Bu da arkadaşlar 960 yapar. Oysa bizim başlangıçtaki çözeltimiz zaten 600 gramdı. X'in 960 yapması mümkün değil. Onun için A şıkkı olamaz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Bir de B şıkkının doğruluğunu ispat edelim. Bakalım çıkıyor mu yani 600'ün altında çıkacak mı X değeri, değil mi? X artı Y eşittir 600'dü. 15x artı 16y eşittir bu sefer 570 diyoruz. 570 çarpı 16 diyoruz. Pardon, şurada 570 eşitleyeceğiz ya. 570 çarpı 16. Bunu 16 ile çarptığımızda arkadaşlar ne oldu? Şunu da eksiyle çarptığımızda y'ler gitti. X eşittir 30 çarpı 16 kalmış oldu. 6 kere 3 18, 3 kere 3 4, 480 gram yapar. Demek ki 480 gram X'ten varmış başlangıçta, 120 gram da Y'den doygun çözelti varmış. Doğru cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda 25 santigrat derecede şekildeki gibi 3 bölmeli kaba önce belirtilen derişimdeki çözeltiler ekleniyor. Güzel. Sonra 1 ve 2. kaplar arasındaki musluk açılıyor. O zaman buraya biraz aktı. Bunun kütlece yüzde derişimi artar. Kütlece yüzde derişim burada arttı. Burada ise kütlece yüzde derişim başlangıç itibariyle değişmedi. %30 olarak kaldı. Ama biraz azaldı buradan. Tamam. Buradan da biraz arttı kütle. Tamamdır. Evet. Musluk kısa bir süreliğine açılıp kapatılıyor ve ikinci ve üçüncü kaplardaki çözeltilerin ozmoza uğraması sağlanıyor. Ozmoza uğrayacaksa arkadaşlar ikinci ve üçüncü kaplarda derişimi az olan taraftan derişimi çok olan tarafa çözücü geçecek. Yani buraya su geçecek. Buranın derişimi azalacak. Buranın derişimi azalırken buranın derişimi de artacak. Burada çözelti miktarı biraz artmış olacak. Burada da çözelti miktarı biraz azalmış olacak. Şimdi bu bilgileri üzerine yazdıktan sonra yorumlayalım sorumuzu. Buna göre kaplardaki çözeltilerin bazı niceliklerin değişimiyle ilgili aşağıdakiler hangisinin doğruluğu kesin değildir? Kütlece yüzde derişim birinci kapta artar. İkinci kapta azalır, ozmoz olayı gerçekleştiği için %30'un altına inecek. %20 ile %30 eşitlendiğinde ozmoz duracak. Üçüncü kapta da ne yapacaktır? Çözücü buraya geçtiğinden dolayı üçüncü kaptan ikinci kapa çözücü geçtiği için, çözünen geçemediği için artar. Çözeltinin seviyesi birinci kapta artar. İkinci kapta çözeltinin seviyesi arkadaşlar azalır. Şimdi buraya su aktardık, azaldı. Tamam. Birinci kaba su aktarınca azaldı. Ama ozmoz olayıyla üçüncü kaptan su geçişi oldu tekrar. Azalacağı hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Artabilir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Burada azalır ifadesi doğru olur.
Kaynama başlama noktaları ile ilgili kütlece yüzde derişim artınca kaynama noktası artar. İkinci kapta yüzde derişim azaldı, kaynama noktası azaldı. Üçüncü kapta yüzde derişim arttı, kaynama noktası arttı. Buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılı. Artarsa azalır, azalırsa artar, artarsa azalır. Doğrudur. Donma ile kaynama noktası yine ters orantılı. Kaynama noktası arttıkça donma noktası azalır. Dolayısıyla bu ifadeler de doğrudur arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.